Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle evrenin en büyük gizemlerinden birini konuşacağız. Uzayın sonu var mı? Hepimiz geceleri gökyüzüne baktığımızda bu soruyu en az bir kere kendimize sormuşuzdur. Peki gerçekten uzayın bir sonu var mı? Bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha ilginç. Bilim insanları gözlemleyebildiğimiz evrenin yaklaşık 93 milyar ışık yılı genişliğinde olduğunu tahmin ediyor. Ama bu evrenin tamamı değil, sadece görebildiğimiz kısmı. Işığın bize ulaşabildiği en uzak noktaya kadar olan mesafeye gözlemlenebilir evren diyoruz. Peki ya ötesi? İşte işler burada daha da ilginçleşiyor. Einstein'ın görelilik teorisine göre uzay zaman büyük kütleler tarafından bükülebiliyor. Bu da uzayın düz bir çizgi gibi değil, adeta bir kumaş gibi esnek olduğunu gösteriyor. Bazı teoriler uzayın sonsuz olduğunu söylerken bazıları ise uzayın kendi üzerine katlandığını öne sürüyor. Tıpkı dünyanın yüzeyi gibi sürekli ileri gitseniz bile sonunda başladığınız noktaya dönebilirsiniz. En çarpıcı teorilerden biri de çoklu evren teorisi. Buna göre bizim evrenimiz sonsuz sayıda evrenin bulunduğu dev bir multi evren, içinde sadece bir baloncuk. Şu an için kesin bir cevabımız yok ama bilim insanları her geçen gün yeni keşifler yapıyor. James Webb Uzay Teleskopu gibi modern teknolojiler sayesinde evrenin sırlarını çözmeye her zamankinden daha yakınız. Bu muazzam gizem bize evrendeki yerimizi ve varoluşumuzun ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor. Belki de uzayın sonu olup olmadığından çok bu soruyu sorabilecek kadar gelişmiş bir bilince sahip olmamız daha etkileyici. Eğer bu tür bilimsel içerikler ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve merak etmeye devam edin.